Pikniğin arkasından çayımızı da içiyoruz tarlada. Her işi bir görüyoruz biz bugün.
Yola inmiş olsa hep beraber atarız da.
Gelsin de.
Teyzem kolay gelsin.
Sağ olasın yavrucuğum. Ne yapıyorum? Ne yapıyorum ben burada bugün biliyor musun sen?
Ne yapıyorsun?
Töngel bırakmışlar ya bize.
Evet.
Kendi işlerinden güçlerinden bakamayıp bu töngelleri seninle beraber toplayalım dedik de bugün.
İyi yapmışız.
Şöyle olmuşlarını akşam yeriz. Şöyle şunları da İstanbul'a götüreceğim onları. Orada onları olunca da marmelat yapacağım. Güzel çocuğum benim. Bal yavrum benim. Şunları alalım buraya koyalım. Onları karıştırıyorum bazen. Neymiş bunun adı?
Töngel.
Töngel, hayır. Bunun bir de beş bıyıklı adı var. Evet.
Hiç duymadıydım.
Ah neler duyacaksın daha büyüdüğün zaman <laughs> ekti yavrum. Bunun adı töngel. Muşmula. Şunlar böyle olmuşları. Belli zaten olmuşları. Bir ağaçtan bu kadar topladık. İkinci ağacımıza gideceğiz inşallah. Canlarım benim. Töngel toplamaya devam bugün. Görüşürüz. Durmuyor ki, olmuşlar. Olmuşlar yere dökülüyor tabii. Şunu bir çekebilsem. Gerisine basarız turu. Bugün de geldik töngel toplamaya. Götüreceğimiz töngellerimizi toplayacağız inşallah. Ay döküldü. Neyse alınmayanların da sonra alırız onları. Töngel. Dön de gel. Şunları alamayız değil mi? Neyse onları dökeriz. Şöyle. Şöyle onları ta aşağılara inmesin. Tamamdır. Çok şey yapmasın da. Birinci ağaç töngelimizi döktük. Şimdi ikinci ağacımızı dökeceğiz. Böyle ağaçların uçlarında kalanları bütün yerde sergi gibi töngel ağacı olmuşlar yani. Tam marmeletlikler.
Döngelin olmuşları böyle. Nasıl güzel. Şöyle olmuşlarını ayrı koyuyorum. Marmelat yapacağım onları. Şöyle geçeyim Utku ben bir yavrum. Geçtim üstüne arkaya. Bak bunlar hep olmuş. Onları oraya atalım. Şunu şuraya. Aa, yanlış gitti. Dur, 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 dur. O ezilir onun içinde. Onu evde yiyeceğiz. Dediler kendi töngelini kendin topla. Ben de töngelimi toplayayım. Hazırlık yapacağım. Kaldırıklar Mart'ı bekleyememiş. Güneşi gördü mü bak tazecik tazecik çıkmaya başlamışlar. Şunlara bakar mısınız bir? Nasıl bir güzel. Gencecik. Su gibi. Şuna yumuşacık. Yumuşacık, yumuşacık. Şuraya bakar mısınız? Nasıl çıkmışlar? Mart'ı beklememiş bunlar. Kar geldi mi bunların kafasına? Görecekler günlerini, yanacaklar. Olmuşlar inan. Birlikte topluyorum bunu. Öbür poşetlerim doldu. Şöyle onları alayım. Oh, bitirdik ama bir şey kalmadı ki. Bitti, bitti. Geri kalanını da kargalar yesin yavrum. Kargaların da nasibi, kuşlar ne yiyecek kar yağdığı zaman? Onlar da onun olsun. Onların da payı olsun. Yeter daha bu kadar döktüğümüz. Dayın aşağıda vazır vazır ağaçları halletti. Kışlık odunları geride kaldı.
Bak bunlara gelmiş.
Sen ekmek kilo yapma. Onu bile yemiyorum. Bir şey olmaz değil mi?
Ya yaparsa?
Hayır yapmaz.
Yapmaz. Bence yapar kızım.
İyi de aç kalayım o zaman.
Buğday da yemeyeceksin, yulaf da yemeyeceksin, arpa da yemeyeceksin, aç kalacaksın.
Zayıfladı. Değil mi?
Hayır, zayıfladı bu.
Bir gün o zaman.
Ne yersen ye ama yemeyeceksin.
Az mı kalayım öleyim?
Çünkü dayın kızıyor yemek yediğimiz zaman bize.
Az mı kalayım öleyim mi de.
Ha, öleyim mi ben şimdi?
Buğday da yemeyeceksin diyorum sana.
Öleyim mi ben şimdi?
Öl. Sen izlemiyor musun sen hiçbir şeyi?
Çocuk muydu o be? Kim? Çocuktu değil mi? Öleyim mi de.
Acaba öleyim mi ben?
Ölme sen o zamanları, tamam mı?
Hı? Ben prenses bunların hiçbirini yapamam.
Sen prensesin sırtında toprak çuvalı ne arıyor o zaman? Prensip evde oturur.
Benzin onlar yedi.
Benzin çuvalı sırtında ne arıyor?
Fındık kesiyor.
Ha?
Fındık kesiyor. Fındık.
Fındık dalı mı kesmeye geldin sen?
Prensesler sadece fındık dalı keser.
Ha, günlükçü geldi.
Paramı ver.
Vereceğim sana parayı. <laughs> Çayım var, görmeyeyim mi? Çay iç.
Hı. Belimi açayım. Öp belimi. Ay Allah.
Böyle işte. Köy hayatı.
Yapacak bir şey yok.
Hemşirem. Adamı bir ön ekmek. El kadar ekmek, kol kadar tokmak veriyorlar. <laughs> Töngeli topladık.
Ben öyle mi getirdim?
Şimdi pikniğimizi de yaptık.
Ben nereden bileyim?
Boş kaplarımızı da şöyle eve.
Zaten salıncakta
Ayşe bacım.
Efendim.
Ne diyorsun sen orada?
Ne yapayım? Kafamı düzelteyim. Şimdi atlat ki en azından görebilsin.
Allah kabul etsin, namazını kıldın hemşirem.
Çok şükür Allah, çok şükür Allah. Rabbim ne kadar zikretsek az az az. Bugünkü günlere hamdü senalar olsun.
Değil mi gülüm?
Hamdü senalar olsun.
Ama güneş çağmasına geldiğin için arkanda seni böyle şeyden görüyor.
Allah. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Maşallah maşallah.
Bu ayda böyle bir mevsim var.
Prensep sen ne yapıyorsun?
Canım.
Şu da büyük prensep.
Ben şuraya gideyim sizinle. Oturuyorum ya.
Ayşe her kareye girmeye çalışıyorsun sen de. Hadi. Canım benim.
Beni özlesinler diyerekten bak karşıdan karşıya kendimi de gösterdim.
Oy kurban olurum sizi yaratan Allah'a ben. Sizi yaratan Allah'a kurban olurum.
Bizim oğlan da ateş alıyor.
Heh.
Utku.
Şşt, Utku.
Söndür, hemen söndür.
Yaman yavrum.
Hemen söndür.
Şu önümdeki oturan kim Utku benim? <laughs> Yüzünden ne gördüm ki götünden ne göreceğim bunu. <laughs> Sen de tarlayı mı yakacaksın? Ne diyeceksin la oğlum? İnan la oğlum rüzgar gelir de tarlayı götürür.
Bir şey olmaz ondan, yanmaz onlar.
Ya götürsün ya.
Şuraya. Az dur, az dur.
Prensesler üşümezler.
Şey tamam ki sizi kütür. Anamın oğlu. Var mı küçük?
Yakın da bir ormanı bir seyredeyim size bir.
Yak oğlum.
Yak oğlum yak.
Ben bir aşağı.
Biz seni tırtırın üstüne görünce yuvarlamaya.
Ha, ben aşağı inmiyorum yavaş kardeşim. Ben anca inerim.
He.
Tırtıra mı?
Bunlar niyetlendiler.
Gelin buyurun.
Bunlar niyetlendiler tarlayı yakmayı.
Yak oğlum.
Çay mı yapacaksınız orada şimdi? Ne yapacaksınız?
Mangal mangal gelin buyurun.
He. Mangal yapacak şimdi benim bacım orada. Şeyde, prenses de ekleniyor.
Sen kendine sigara çakmak alacak mısın?
Alırım.
Çakmak yok fazla.
Var gülüm var.
Yok aile boyu.
Geri Adem'e ya çekil orada.
Hadi atlan üstünden, ateşin üstünden atlan.
Benim götüm. Ben çok şanslıyım. Benim götüm.
Hadi bakayım Burcu.
Oradan atla. Utku kaç. Utku kaç şuradan.
1, 2, 3. Biz Nevruz'u erken getirdik. <laughs> Hadi.
Yukarı atlayamam.
Burcu.